otuz bir Mart yerel seçimlerine çok az bir süre kaldı. Aydın'ın Çine ilçesinde yaşayan vatandaşlara da AK Parti Belediye Başkan adayı Ali Dinçer mi yoksa Cumhuriyet Halk Partisi Mehmet Kıvrak mı Çine Belediye Başkanı olarak görmek istiyorsunuz diye sorduk. İşte cevaplar.
Ali Dinçer.
Mehmet Kıvrak yine.
Bir beklentin var mı Çine için?
Beklentimiz tabii var mutlaka da tam istediğimiz yatırımlar olmuyor yine.
Hı hı. Peki sence su, e, Çine'nin sorunları nelerdir?
Çine'nin sorunları yol sorunu bir. Onda doğalgaz geçti ya. O sebep bir yani. Yoksa bir ay önce yapılıyor, iki ay sonra yeni yollar bozuluyor yine. Başka bir sorun yok bizim Çine'nin, iyi ya.
Ali Dinçer mi Mehmet Kıvrak mı?
Ali Dinçer.
Neden?
İyi birisi, çalışkan birisi.
Peki e, beklentin var mı?
Yok, beklentimiz yok. Zaten halk iyi. Kendisi de hizmet de yapıyor.
Hı hı.
Hizmet
Peki e, Çine'nin ne gibi sorunları var ya da Çine'nin bir sorunu var mı sence?
Çine'nin sorunları çok. Hani ilgilen, belediye ilgilenmiyor zaten. Yollar aynı. Pislikten geçiliyor. Yapan yok, neden yok yani.
Sandıkta karar verim. Şimdi birinin ismini verim, öbür kıza, öbürkünün ismini verim, öbür kıza. Bu kız da e, şimdi sandığa kim atılırsa o başkandır. Çine'nin mi?
Evet.
Çine'nin sorunu bu Çine'nin kendine aittir. Ben kendi sorunumu biliyorum. Topçamda su bol, ben susuz duruyorum.
Nasıl yani?
Ee, ben bunu bilirim. Şebeke. Yollarımızda maden sıkıntısı. Maden tabii bize fırsat vermiyor. Yol, yollarımız dar. Yollarımız dar olduğu için bizim taksiler içini kurt giymiş davar gibi biz kenar çekiliyoruz, kaçıyoruz.
Ben Ali Dinçer isterim.
Benim de her iki taraf için de hayırlısı olsun diliyorum. Fakat Çine'nin bazı sorunları var. Yol, e, doğalgaz mesela şu an yollar yapıldı. Tekrardan yollar bozuldu. En büyük sorunu bence yol. E, bir de hani iş imkanı, kadınlar için ekstra iş imkanı olmalı bence. E, bir o sorunu var. E, bir de bu yapılan mesela şu an e, burası Peynirler Hali. Aslında modern yeni yapılan bir peynirler hali fakat çok eksiği var. E, sorunlarından biri bence tuvalet. Ekstra olarak mescit yok. Çok büyük sıkıntı çekiyoruz biz bu konuda. E, onun için de e, bir eksiklik var ama hangisi iyi olursa o kazansın.
Ali Dinçer. Mehmet Kıvrak. Ali Dinçer seviyoruz.
Mehmet Kıvrak.
Ali Dinçer. Çine'nin düzene girmesi lazım bence ya. Biraz daha gelişmesi lazım. Çine köy gibi kaldı.
Ali Dinçer.
Mehmet Kıvrak mı?
Ali Dinçer.
Ali Dinçer aynı.
Bence de.
Mi Mehmet Kıvrak mı?
Ali Dinçer.
Ali Dinçer. Sizce?
Ali Dinçer.
Ali Dinçer.
Bence Mehmet Kıvrak kazanır.
Tabii ki Ali Dinçer. Yenilik.
Kıvrak. Arkasındayız her zaman.
Cumhuriyet Halk Partisi burada kuvvetli.
Mehmet Kıvrak.
Mehmet Kıvrak.
Mehmet Kıvrak olmasaydı Ali Dinçer'in şansı yüzde yüzdü.
Ben karışmam kardeşim öyle şeye.